Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir tek başıma video atmıyordum. Şimdi işten çıktım. Gül'ün yanına gidiyorum. O da sürücü kursunda şu an direksiyon dersi alıyor. Motosiklet ehliyeti için. Bugün normalde başka bir video atacaktım ama geçtiğimiz günlerde benim için çok üzücü bir haber aldım. Çok üzücü olan bir haber aldım. Bir öğrencimin motosiklet kazası sonucunda vefat ettiğini öğrendim. Kaza videosunu şimdi buraya bir yere koyarım. Şimdi kaza videosunu izlediniz. Öncelikle kardeşimin başı sağ olsun. Allah ailesine sabır versin. Arkadaşlar, değinmek istediğim konu şu. Lütfen kaskınızı takın. Kask takmadan motorsiklete binmeyin. İsterseniz buradan yüz metre ilerideki bakkala gidin, markete gidin. Abi kask hayatınızı kurtarır. Motor sürmenin ne kadar tehlikeli olduğunu bilerek biniyoruz biz bu motosiklete. Yani öğrencimin kafasında kask olsa bu kazada kalkıp yürüyeceği bir kaza. Yani direkt başına darbe alıyor. İki kere darbe alıyor. Önce arabaya vuruyor. Oradan fırladıktan sonra kafasını duvara vuruyor. Kafasında kask olsa eminim ki kalkıp yürüyecekti yani. Oradan yürüyerek uzaklaşacaktı. Şimdi ben özellikle genç arkadaşlara söylüyorum. Kask hayat kurtarıyor. Yani başınızdan, beyninizden, kafanızdan akacak kandan önemli değil bu kaskı takmak. Yani bu kadar zorsunmamalısınız kaskı takarken. Ben de ilk kaskımı alıp taktığım zaman böyle kafamda değişik bir ağrı, baskı, sağdan soldan sanki başıma bastırıyorlarmış gibi hissediyordum ama yani alıp taktıktan sonra, alıştıktan sonra ki kask belli bir zamandan sonra vücudunuzun şeklini alıyor. Kafanızın şeklini alıyor. Yani on on beş gün sonra kask takmadan zaten siz çıkamayacaksınız. Şuradan bir benzin alalım önce.
Fulle abi. Kart çekeceğim. İşte. Bugün de benzine elli beş kuruş zam gelmiş. on litre seksen, on nokta seksen. beş buçuk lira zarardayım. Nerede kaldığımı hatırlamıyorum. En son ne dediğimi bilmiyorum. Belki de defalarca aynı şeyi söyleyeceğim. Lütfen kaskınızı, ekipmanınızı takıp motorsiklete, yola öyle çıkın arkadaşlar. Yani motosiklet alıyorsunuz, yirmi bin lira veriyorsunuz. bin lira hayatınızı koruyacak ekipmanlardan vazgeçiyorsunuz. Arkadaşlar önce ekipmanınızı tamamlayın, motosikletinizi öyle alın. Şimdi o kardeşimizin başında kask olsaydı yani hayatta olacaktı, aramızda olacaktı. Kask, en önemlisi kask abi. Hadi eldivende vücudun zarar görür. Montla, cekette, dizlikte vücudunuz zarar görür. Tabii ki o zararı görünce de çok pişman olursunuz. Ama en önemlisi başına taktığın kask, hayatını koruyan o. Lütfen arkadaşlar kaskınızı takın, ekipmanınızı takın. Buradan tekrar söylüyorum, kardeşimin mekanı cennet olsun. Ben de otobana çıktım. Ben de videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Ekipmanlı sürüşler diliyorum bugün size.